Heh. Şu an yayında görüküyor ama bilmiyorum. Popüler sohbet mesajları diyor. Mesajlar da buradan geliyor.
Düşmüş yayın.
Yayın düştü düştü. Şu an sohbetleri de buradan görebiliyorum. Hatta bildiri atarsanız abi gruba, Danazor Oyunda'nın grubuna olsun. Ya millet gelsin hani bilsin. Abi bir yorum yapabilecek var mı? Yorum nasıl düşüyor onu bir göreyim.
PUBG ile niye başlıyor?
Aleyküm selam Öner abi. Nasıl PUBG ile ya? Etiketledim ben farming'i.
PUBG arayüzüyle açıldı.
Ya o resmi önceden yükledilerdi ya.
Aynen öyle.
Önceden yükledilerdi enişte o resmi. La benim çiftliğim de yok oğlum. Ben nasıl çiftliksizim la? Lan. Oğlum benim çiftliğim nereye gitmiş la? Para niye sıfır? Allah Allah.
Başka oyun açma.
ESC'ne çiftliğe katıldı.
<laughs> Onu biliyor canım.
Abi şu an ama bunda da yayının kaç kişinin izlediğini falan göstermiyor.
Yok mu? Vardı.
Yok. Facebook'un, YouTube'unkinde yok abi. Kaç kişi aynı anda canlı?
Allah Allah. Sol altta bir kişi izliyor diyor benimle birlikte.
Katılımcılar dediğimde 3 kişi. 2 kişi gösteriyor. Zaman dalgalarını aç.
Beğenelim belki.
Zaman dalgalarını aç ne oluyor? He. Tamam. Kapat. Ya da şöyle yapayım. Zaman dalgalarını aç diyeyim.
Facebook'tan bir baksanıza şeyi paylaşabilmişim mi ben ya?
Geldi enişte.
Yayını. Ha?
Geldi.
Enişte sen yapan da olmaz mı la?
Tamam. Bak İsmail kardeşim de geldi. Katılımcılara tıkladığım zaman İsmail kardeşim aleyküm selam. Sedat abi aleyküm selam. Öner abi aleyküm selam. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çılgın gibi buradan devam. Dur bakayım enişte.
Abi, YouTube'dan bildirim düştü şimdi bana.
4 kişi izliyormuş.
Dur.
YouTube'dan mı izliyorsun?
Abi YouTube'dayız ya. Facebook'a saldırı var abi ya.
Dur hemen YouTube'a geçelim abi.
1080p de iyi geliyor. He.
Şey sıkıntılı.
Yıldız gelemeyecek buradan.
Ha, yıldız gelemeyecek de önemli değil abi. Bugün milleti yayınsız bırakmamış oluruz en azından. Öyle bir durum olur.
En azından yayınsız kalmaz yani. Mustafa Akpınar aleykümselam.
E,
Kerim Torun hoş geldin, sefalar getirdin. Abi şu an Facebook'un serverlarına muhtemelen saldırı var. O yüzden dolayı buradan açalım dedik. Bayağı bir sıkıntı görüküyor şu anda. Ben yayınlara da bakıyorum.
İsmail,
Evet abi.
YouTube'da ayarlarda tam hatırlamıyorum da bu küçük resmi şeyle değiştirsene.
Mail abi.
DANAZOR OYUNDA grubunun kapak resmi var ya. Öyle bir şey koyabilirsin.
Halilcan kardeşim aleykümselam. Hüseyin Hediye eyvallah aleykümselam. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Abi buradan katılımcıları da görüyorum bak ha. Bak bak Halilcan, Hüseyin Hediye, İsmail Çevik, Kerim Torun, Mustafa Akpınar, Sedat Bilir, Öner İşler. Herkesi görüyorum buradan. <laughs> Tamam, tamam.
Ben de geleceğim de oyun şey yapabilirsem.
Ya arkadaşlar yayın oturana kadar bir yandan da millet haberdar edelim. Öbür tarafta yayın bekliyorlar. Bir sıkıntı teşkil edebilir. O yüzden dolayı ya yayın kesilmemesi adına buradan açıyoruz arkadaşlar.
Şeyi oturum açmam lazım ya. YouTube'da benim oturum sürekli kapanıyor.
Twitch'te açsaydın ya abi demiş. Yok ya, Twitch'e mi kazandıracağız? Boş ver.
Yok.
YouTube'a mı zıpladınız bir seferde?
Yok abi, YouTube'a zıplama değil.
Abi
Facebook'a saldırı var ya. Rus
Tamam.
muhtemelen adını siz getirin. Halil kardeşim eyvallah. Tamam, sıkıntı yok. Ne olacak saldırıda da demiş. Ya kimse izleyemiyor. Abi izleyemiyorlar. Millet sürekli şey yapıyor. Hani aslında enişte atmış gruba da sayfada da paylaşmak lazım. Aslında o işi bizim hanım yapar.
İsmail abi şu anda diğer yayıncının akıyor bak. Yayın düzgün.
Acaba geçsek mi ya oraya tekrardan? Facebook'a.
Şu anda düzgün düzeldi diye valla 5 dakikadır izliyorum.
Tamam.
Pandayı düzeldi.
Dur oraya geçelim abi.
Yayın Bir bak istersen abi.
Oraya geçelim. Durun arkadaşlar. Tamam, Facebook'a açalım. Tekrardan Facebook'a açalım.